Yeniden herkese merhabalar, tekrar iyi bayramlar. Umarım iyisinizdir. Videoya hoş geldiniz. Bugün yine yayın içerisinde hem köy içlerinden imarlı arsalara bakacağız hem de köy evlerini, müstakil evleri sizlere sunacağım. Fiyat performans olarak başarılı görünen ilanları her zaman olduğu gibi sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. İlanlara başlamadan önce sizlerden ricam videoyu beğenmeniz. İlk ilanımız Balıkesir Dursunbey Çiftçi Mahallesi'nden iki yüz on bin liraya satışa çıkartılmış. Gördüğünüz gibi yeşil bir alan, yeşil bir arsa, konut imarlı denmiş, yüz seksen metrekare alanı da. Beraber fotoğraflarını görelim. Yeşil bir mevki gibi görünüyor fotoğraflardan. Çevrede komşu evler de mevcut. Tapunun fotoğrafını da paylaşmışlar. Balıkesir Dursunbey Çiftçi Mahallesi'nden, Nezli mevkiinden Ada iki yüz otuz dokuz parsel yetmiş altı konum bilgileri böyle. Yüz ölçümü de yüz seksen metrekare, tapu niteliği de arsa olarak görünüyormuş fotoğrafta yer alan bilgilere göre. Genel bir fotoğrafta çekmişler. Böyle etrafta gördüğünüz gibi birçok ev mevcut. Ağaçlık bir bölge. Fotoğrafları böyleydi gördüğünüz gibi. Detaylarına bakalım. iki yüz on bin liraya satışa çıkartılmış emlak ofisinden. Arsamız ilçe merkezinde ve üç kat imarlı denmiş açıklama kısmında. Hemen harita üzerinden konumunu görelim. Bakalım Balıkesir Dursunbey'de neredeymiş imarlı arsa. Evet, arsanın lokasyonu gördüğünüz gibi bu şekilde. Peki bakalım mevkide en yakın sağlık birimi neredeymiş? Sadece yedi yüz metre mesafede Dursunbey Devlet Hastanesi varmış. Hemen yanında da Toplum Sağlığı Merkezi varmış. Evet, Balıkesir Dursunbey Çiftçi Mahallesi'nden iki yüz on bin liraya satışa çıkartılmış yeşil bir bölgede yüz seksen metrekarelik imarlı arsa ilanı. Eğer bu ilanla ilgilenirseniz ilanın linkini videonun altında açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şimdi Aydın Nazilli'ye gidiyoruz. Nazilli Beyerli Mahallesi'nden iki yüz doksan bin liraya köy evi denmiş ama bu evden çok yine bir arsa olarak ele alınabilecek, arsa olarak değerlendirilebilecek bir ilan. Çünkü ev kullanılabilir durumda değil. yüz elli sekiz metrekarelik bir alanı varmış. Fotoğraflarını gezelim. Mevki yeşil bir bölge. Gördüğünüz gibi ev oldukça kötü durumda. Önü açık, ferah, yemyeşil bir bölge. İç açıcı bir manzarası var denebilir.
Eğer yıkıp yerine farklı bir yer yapmayı düşünürseniz arsa olarak değerlendirilebilir bir ilan olabilir. yüz elli sekiz metrekare mevcut yapı bir artı birmiş. Emlak ofisinden satışa çıkartılmış iki yüz doksan bin liraya. Tapulu bahçeli havadar köy evi meraya sıfır denmiş. Açıklamalarına bakalım bir de. yüz elli sekiz metrekarelik arsa içinde müstakil tapulu bahçeli köy evi taş ev, manzaralı havadar, ferah, elektrik direği önünde araç takası düşünülür diye bilgiler eklenmiş. Hemen bakalım Aydın Nazilli Beyerli Mahallesi neredeymiş, harita üzerinden konumunu da görelim. Evet, Nazilli'nin biraz daha güneyinde, harita üzerinde lokasyonu bu şekilde. Peki bakalım en yakın sağlık birimi neredeymiş? Yalnızca bir nokta on iki kilometre mesafede Beyerli Sağlık Evi bulunuyormuş. Emlak endeksine de bakalım. Bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde yüz yirmi beş oranında değerlenmiş. Aydın Nazilli Beyerli Mahallesi'nden iki yüz doksan bin liraya satışa çıkartılmış köy evi ama dediğim gibi daha çok arsa olarak değerlendirilebilecek bir ilan olabilir. Yerine başka bir yapı yapmak için ilanla ilgilenenler linkini videonun altında bulabilirler. Şimdi Çanakkale Ayvacık Sapanca köyündeyiz. dört yüz yetmiş beş bin liraya satışa çıkartılmış iki katlı müstakil ev. Bu ilanı aylar olmuştur. Daha önce de görmüştüm. Sizlerle paylaşmıştım. Satılamamış olsa gerek ki yeniden ilanı verilmiş. seksen beş metrekarelik brüt alan içinde yetmiş metrekarelik bir yapı. Ayvacık Asos sahile on beş dakika denmiş. Hemen fotoğraflarını gezelim. dört yüz yetmiş beş bin liraya satışa çıkartılmış bu yapının gördüğünüz gibi dışarıdan gayet güzel görünüyor. Mavi ve beyaz tonları hakim. Oldukça şık görünen bir yapı. Ama tabii ki eğer düşünürseniz satın almadan evvel mutlaka belediye nezdinde evle alakalı bir sıkıntı var mı yok mu bunları araştırın, sorgulatın. Tapuya işli mi değil mi? Evet, evin içinden fotoğraflar da böyle. Fiyatına göre başarılı görünen bir yapı, bir fiyat performans ürünü. Ama dediğim gibi tabii ki devlet nezdinde yapının herhangi bir sıkıntısı yoksa başarılı gibi görünen bir ilan. Eğer sizler de mevkiyi biliyorsanız lütfen yorumlar kısmına yazın. Fotoğrafları böyleydi.
Detaylarına bakalım. Oda sayısı bir artı bir denmiş. Emlak ofisinden satışa çıkartılmış. Kullanım durumu boş. Çanakkale Ayvacık Sapanca Köyü köy merkezinde iki katlı içten merdivenli dubleks şeklindedir. Evin toplam kullanım alanı yetmiş metrekaredir denmiş. Alt katta tuvalet, banyo, salon, açık mutfak varmış. Üst katta ikiye bölünebilir büyük bir oda vardır. Elektrik, su abonelikleri bağlı denmiş. İzmir Çanakkale ana asfaltına yedi yüz metre mesafedeymiş. Ayvacık merkeze dört kilometre, Asos sahillerine on dört kilometre mesafede denmiş. dört yüz yetmiş beş bin liraya satışa çıkartılmış olan bu müstakil ev, bakalım harita üzerinde neredeymiş, konumunu da görelim. Evet, lokasyonu böyle. Bir de bakalım bölgede en yakın sağlık birimi neredeymiş? beş nokta kırk kilometre mesafede Çanakkale Ayvacık Toplum Sağlığı Merkezi varmış. Ve Ayvacık Devlet Hastanesi de altı nokta on iki kilometre mesafedeymiş evin bulunduğu bölgeye. Emlak endeksine de baktığımızda bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde seksen üç oranında değerlenmiş. Çanakkale Ayvacık Sapanca Köyü'nden dört yüz yetmiş beş bin liraya iki katlı müstakil ev. Eğer ilanla ilgilenirseniz linki videonun altında olacak. Şimdi İzmir Bergama Durmuşlar Mahallesi'ne gidiyoruz. altı yüz yirmi bin liraya satışa çıkartılmış bir köy evi. beş yüz on altı metrekarelik oldukça geniş bir arsa içinde gördüğünüz gibi böyle bir yapı. seksen iki metrekareymiş yapının alanı da oldukça yeşil bir mevki. Arsayla beraber alanını çizmişler gördüğünüz gibi fotoğrafta. Çevrede birçok komşu ev mevcut. Evin içinden fotoğraflara da geçtik. Mütevazı bir köy evi. Evin içi de derli toplu görünüyor. Paylaştıkları fotoğraflara göre bir tadilat ihtiyacı yok gibi, oturulabilir, yaşanabilir bir durumda gibi görünüyor. Evet, evin önünden bir fotoğraf, bahçesiyle alakalı fikir sahibi olabileceğimiz gayet güzel bir mevkiye benziyor. Eğer siz izleyicilerimizden bölgeyi bilenler varsa lütfen yorumlar kısmına görüşlerinizi, yorumlarınızı yazın. Evet, bahçesi de gayet güzel görüldüğü kadarıyla.
Bol bol fotoğrafa yer vermişler. Ağaçlar da var, yeşil bir mevki. Evet, detaylarına bakalım. beş yüz on altı metrekarelik alan içinde demiştim. seksen iki metrekarelik iki artı bir bir yapı. Emlak ofisinden satışa çıkartılmış, mülk sahibi şu anda yaşıyormuş içinde. Bergama Durmuşlar Köyü'nde müstakil köy evi denmiş. Açıklama kısmında geniş kullanışlı bahçesi ve ferah havası vardır. Evin içinde masraf yoktur. Sadece isteğe bağlı değişiklikler yapılabilir denmiş. Köy yüksekte kaldığı için yaz kış ferah ve havadardır. Bahçede çeşitli meyve ağaçları ve ekim yapılabilecek geniş bir bahçesi vardır denmiş. Hemen harita üzerinden konumunu görelim. Harita üzerinde lokasyonu bu şekilde. En yakın sağlık birimi neredeymiş? dört nokta kırk iki kilometre mesafede Dereköy Sağlık Evi varmış. Yine en yakın eczane de dört nokta yetmiş kilometre mesafede. Emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde yüz on bir oranında değerlenmiş. İzmir Bergama Durmuşlar Mahallesi'nden altı yüz yirmi bin liraya satışa çıkartılmış geniş bir arsa içinde mütevazı bir köy evi. İlgilenenler ilanın linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirler. Şimdi Manisa Kula'dayız. Kula Başıbüyük Mahallesi'nden altı yüz elli bin liraya satışa çıkartılmış günün en başarılı ilanlarından biri. Masrafsız eşyalı müstakil köy evi denmiş. Fiyatına göre gerçekten de başarılı duran bir ilan. Hemen fotoğraflarını görelim. yüz seksen üç metrekarelik alan içinde yüz elli metrekarelik bir yapıymış. Gördüğünüz gibi otantik görünen, diri görünen bir yapı. iki artı birmiş oda sayısı. Yazan o ama sanki daha geniş alanları varmış gibi görünüyor. Böyle güzel de bir verandası var. Çevrede komşu evler mevcut. Manisa Kula'da masrafsız, eşyalı, müstakil köy evi denmiş ilanın başlığında. Ahşap malzemenin de yoğunlukta olduğu bir yapı.
İlanın detaylarına da şimdi bakacağız birlikte. Evet, yüz seksen üç metrekarelik alan içinde yüz elli metrekarelik bir yapı emlak ofisinden satışa çıkartılmış. Mülk sahibi şu anda kullanıyormuş. Bina yaşı otuz bir ve üzeri, oda sayısı iki artı bir, altı yüz elli bin liraya satışa çıkartılmış. Ev köy içinde denmiş, tadilat yapılmıştır ve masrafsızdır. İçindeki eşyalarla beraber verilecektir denmiş. Elektrik ve su aboneliği vardır. dört ayrı cepheden yirmi dört saat izlenen kamera sistemi vardır. Güneş enerjisi mevcuttur. Bina taş duvardan yapılmıştır. Tapusu müstakildir. Niteliği ahşap ev, dam ve avlusuymuş tapuda. İki katlıdır. Alt kat kiler, dam olarak kullanılmaktadır. Üst katta üç oda, mutfak, banyo vardır. Bahçesinde meyve ağaçları vardır. Köyde okul, sağlık ocağı, cami, market bulunmaktadır. Kula merkeze on bir kilometre mesafededir diye bilgiler eklenmiş. Hemen bakalım harita üzerindeki konumuna. Ev harita üzerinde net olarak işaretlenmemiş. Bir çember içinde bu bölgedeymiş. Bölgede bir sağlık evi de varmış zaten. Başı büyük sağlık evi diye. Emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde yüz beş oranında değerlenmiş. Dediğim gibi günün fiyat performans açısından başarılı görünen ilanlarından biri Manisa Kula'dan Başıbüyük Mahallesi'nden altı yüz elli bin liraya müstakil köy evi. Eğer ilanla ilgilenirseniz linkini videonun altında bulabilirsiniz. Şimdi Mersin'e gidiyoruz. Mersin Tarsus Pirömerli Mahallesi'nden sekiz yüz elli bin liraya satışa çıkartılmış Yayla Köy Evi denmiş. yüz elli metrekarelik brüt bir alan denmiş. Sahibinden verilen bir ilan bu arada. Fotoğraflarını görelim dilerseniz. Şık görünen bir yapı görüldüğü kadarıyla. Önü de açık bir yayla evi, müstakil bir şöminesi de var gördüğünüz gibi. Dışarıdaki yaşam alanı da bir hayli geniş, verandası.
Evet, evin manzarası böyle. Yola cepheli gördüğünüz gibi ağaçlık bir mevki. Cepheden dışarıdan görüntüsü de böyle. Detaylarına bakalım dilerseniz. Bina yaşı otuz bir ve üzeri denmiş, kat sayısı iki, ısıtma şömine, kullanım durumu mülk sahibi şu anda kullanıyormuş. İki katlı müstakil ev önü açık denmiş, açıklama kısmında farklı bir bilgiye yer verilmemiş. yüz elli metrekare bir alanı varmış ama bu brüt alanı herhalde. Hemen harita üzerinden konumunu görelim. Sahibinden verilen bu ilanın. Evet, harita üzerinde lokasyonu gördüğünüz gibi bu şekilde. Peki bakalım bölgeye en yakın, evin olduğu yere en yakın sağlık birimi neredeymiş? dört nokta otuz üç kilometre mesafede Tarsus Karadiken Aile Sağlığı Merkezi varmış. Emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde yüz iki oranında değerlenmiş. Mersin Tarsus Pirömerli Mahallesi'nden bir yayla evi sekiz yüz elli bin liraya satışa çıkartılmış. Bu bölgeden bir yer düşünenler belki ilgilenebilirler. İlanın linki videonun altında olacak. Evet, bugün de sizin için hazırlamış olduğum ilanlar böyleydi. Sizler için özellikle yeşil doğa içindeki yerlerden köy evlerini, müstakil evleri, arsaları araştırmaya devam ediyorum. Sizlerden de ricam videoları beğenmeniz ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmanız. Aynı zamanda bu sayede biliyorsunuz ilanlardan anında haberdar olma şansına sahip olabilirsiniz. Temennimiz her zaman olduğu gibi aynı. Umarım bir gün hayalinizdeki yere kavuşursunuz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.